Merhaba, buzdolabımız sabaha karşı çalışıp çalışıp duruyor ve çok çalışıp çok geç soğutuyordu. Üstelik baygın baygın çalışıyordu. Ve buna bağlı olarak tabii ki akümüz de çabuk bitiyordu. Bunların yanı sıra buzdolabının altında ısı birikmesi ve buna bağlı olarak üçüncü sorunumuz buzdolabında su birikmesi oluyordu. Biz de bu suyu fırsata çevirip nasıl soğutma suyu olarak kullandık bir görelim. Not: tavsiye niteliğinde değildir. Oluşabilecek zararlar için sorumluluk kabul edilmemektedir. Selam, buzdolabı. Şöyle bir yaklaş istersen, ne yaptığımızı göstereyim. Şimdi şöyle bir devre bağlıyoruz. Tabii bu burada durmuyor. Şunun üstüne yapıştırdım normalde bunu. Devremiz bu. Bu devremiz ne yapıyor? Aküden gelen bir kayıp var. Aküler aslında şu anda 13.4 voltta dolu yani. Ama buraya gelen elektrik, burası giren elektrik. Gördüğünüz gibi 11.2 gösteriyor. Tabi sulu akü kullanıyorsanız bu daha da düşük. Şu kablolar yeni. Yeni olmasına rağmen panonun üstüydü, o suydu, bu suydu derken bazı kayıplar oluyor. Böyle bir devremiz var. Bu devrenin gireni gördüğünüz gibi 11.2. Çıkışını sabitledim ben. 12.4'e. Şu anki 12.38 sabitledim. Ne olursa olsun buraya 12.4 olarak veriyor. Buzdolabının motoru düzgün çalışıyor. Geri hani tam ayarında hızla çalışıp buraya da düzgün elektrik geldiği için çabucak soğutuyor ve duruyor. Tabi bu şekilde elektriği daha az harcamış oluyor. Kafası karışanlar için bunu bir şemaya dökelim. 1. Bir akü bankamız var ve başımızın belası, elektrik katili, olmazsa olmazımız, vazgeçemediğimiz biricik aşkımız buzdolabımız var. Buzdolapsız yapamayacağımıza hemfikir olduğumuza göre problemlerden kurtulma zamanı geldi. Birinci sorun, buzdolabına gelen kablo kaybından dolayı buzdolabı motoruna voltaj düşük geliyor ve bu sebeple buzdolabımız sabaha karşı 10 saniyede bir çalışıp çalışıp duruyor. Sabah saatlerinde baygın, öğle saatlerinde ise sorunsuz çalışıyordu. Multimetre ile ölçüm yaptığımızda akülerimizin full dolu olduğu anda bile buzdolabına gelen voltajın anca 11.2 volt olduğunu keşfettik. Yani akülerimiz 12 voltu gösterdiği sırada buzdolabına gelen voltaj 10.7'nin altına düşüyor. Bilmeyenler için söylüyorum, buzdolabı motoru 10.7 voltun altında çalışmaz.
Bunları nasıl çözdük bir bakalım. Buzdolabının motoruna olabildiğince yakın bir yere voltaj yükseltici devre taktık. İlk olarak aküden gelen kabloyu bağlayıp çıkış voltajını 12.8'e ayarladık. Bu çok önemli. Bu ayarı yapmadan önce sakın buzdolabına gelen kabloyu bağlamayın. Buzdolabının kartını yakarsınız. 12.8 volta ayarladıktan sonra buzdolabının bağlantısını yaptık. Devreyi yüksüz olarak 12.8 volta ayarladık ayarlamasına, ancak buzdolabı devreye girdiğindeki değer farklı olduğundan dolap çalıştığı sırada ince ayarla 12.4 volta sabitledik. Çünkü bu voltajda motor çok stabil çalışıyor. Karta giren voltajı da 9.7 volta sabitledik. Bu giren voltaj ayarı biraz karmaşık, yapamayabilirsiniz. Bu sebeple kartın nasıl çalıştığını anlatan Zafer Yıldız arkadaşımızın devreyi anlattığı linki videomuzun sonuna ekliyorum. Şöyle ekstra bir fan bağladım. Bu fan şuradaki mazgaldan dışarı hava veriyor. Onu şimdi birazdan gösteririm. Bir de buzdolabının içinde sizin de su birikiyor olabilir. Ona da böyle bir boru taktım. O boruyu bu kolonya şişesine monte ettim. Buradan delik. Bunu şuraya kadar uzattım. Şuradan da şöyle göstereyim. Şuraya kadar uzattım. Şu delikten de kendi kendine buharlaşıyor. Aynı No Frost buzdolapları gibi. O orada şimdi yapıştırmadım sizin için. Şu plastik zaten. Altında bir soğutucusu var. Tam şu bölüme geliyor şu fan. Havalandırmasının içinden hava çeksin diye. Şöyle yapıyoruz. Bakın bunu kapatıyorum. Kapattığımda bu kolonya şişesi <laughs> boş bidon buraya sıkışıyor.
Bidon diyelim. İşte boş bidon.
Bu şekil. Ve buradan şuradan buzdolabının içinden gelen su buraya doluyor ama çok uzun sürede doluyor bu. Yani şu kadarlık bölüm bir haftada filan doluyor. Yarıya kadar. Yarıya kadar boşaltıyorum ben her seferinde lavaboya. Şuradan tık diye söküyorum. Götürüyorum lavaboya, boşaltıyorum. Bu olayda şu arkadaki buzdolabı motorunu soğutuyor. Şimdi gördüğünüz üzere şöyle fanın yanına doğru buraya sıkıştırıyorum. Şu delikten hava çekiyor. Onu da göstereyim. Şuradaki fan buradan hava çekiyor. İçerideki sıcak havayı buradan geri alıyoruz. Dışarı tahliye ediyoruz. Ve böylece bu buzdolabının altından gelen sıcak havayı tahliye etmiş oluyoruz. Bu da buzdolabının soğutmasında oldukça faydalı oluyor. Bu şekilde normalde 20 dakika çalışıp devreye giren buzdolabını 7 dakikaya düşürdük. Yani 7 dakikada gerekli 3 derece, kaç derece ayarlamışım mesela bunu ben? 6 derece ayarlamışım. 9 dereceye kadar ısınıyor. Sonra 6 dereceye geri düşüyor. Bunu da 7 dakikada yapıyor. Şu anda Ağustos'un
28.
28'i. Ağustos'un başında da Temmuz'da da aynı şekildeydi. En fazla 7 dakikada bu ayarları yaptıktan sonra akşam akümüz düşüyordu. Kaça düşüyor mesela? 12.4'e düşüyor. Ama buraya kablo kaybından dolayı 10.7'nin altına düştüğü için gece saat 3'te tekrar tekrar devreye giriyordu. Bu da ne yapıyor? Siz de biliyorsunuz, bir motor en çok elektriği ne zaman çeker? İlk çalışmaya başladığı anda. Burada 12 akülerin orada 12.4 yazıyor. Ancak buraya 10.7'nin altına düştüğü için buzdolabının motoru devreye girmiyordu. Biz bu devreyi taktık. Ne olursa olsun buraya 12.4 düzgün elektrik veriyor. Aküler uyandığımızda 12.1, 12, 12.2 gibi uyanıyorduk. Ama şimdi buzdolabımız tekrar tekrar devreye girmediği için, gerektiği kadar çalıştığı için elektrik kaybımız çok az oluyor. Gün içinde aynı yerde bunu ben tekrar tekrar test ettim. Mesela 155 amper elektrik üretebiliyoruz. Bizim güneş panellerimiz 190'lık iki tane panelimiz var. Ürettiğimiz elektriğe bakıyorum 155 amper. Ondan sonra aküler direktman iki tane 225 amper Mutlu marka sulu aküm var. 155 amperi ürettikten sonra MPPT yanıp yanıp sönmeye, yani elektrik üretmemeye başlıyordu. Aynı yerde durarak buzdolabını hiç açıp kapamadan, herhangi bir değişiklik yapmadan 4 gün geçirdik. Bu 4 günün sonunda gözlemledik ki güneş panelimiz 135 amper üretip duruyor. Yani 20 amper günlük bir karımız oldu bu sistemi yaparaktan. Özellikle devre çok fark ettiriyor. Devre sabit 12.4'e ayarlıyorsunuz. Üstünde bu biraz daha gelişmiş. Daha önce birkaç tane devre patlatmıştım. Onlardan şu anda yanımda yok. Gösteremiyorum. Onların fotoğrafını şuraya koyarım. İyisini de şuraya koyuyorum.
Bu şekilde buzdolabı sorunumuzu çözdük. Kablolar yeni olsa dahi panodan buraya gelene kadar mutlaka bir kayıp oluyor. Multimetre ile ölçün. Sabaha karşı buzdolabınız durmadan çalışıp çalışıp duruyorsa, çalışıp duruyorsa ve akünüz çok hızlı tükenmeye başladıysa bu devre sizin işinizi görecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü bizim işimizi gördü. Bu şekilde.